I hope this helps. Doctor C A N H O C A.
Önce haberi dinleyelim. Sonra haber üzerinde beraber çalışacağız. Okay.
Minister of Interior Sülayman Soylu resigns from office. Minister of Interior Sülayman Soylu has announced that he has resigned from office. The responsibility for implementing the decision of curfew for the weekend lies with me in its all aspects, Soylu has said in his statement on Twitter. Minister of Interior made a statement on his Twitter account in the evening today, April the twelfth, and announced that he has resigned from office. The resignation of Sülayman Soylu has come amid public outrage over the last-minute curfew declared in thirty-one cities for the weekend. Soylu has said, in this laboriously and meticulously run process, the responsibility for implementing the curfew decision for weekend with the sole aim of preventing the spread of the outbreak lies with me in its all aspects. The scenes that unfolded, albeit at limited hours in the beginning, conflicted with the perfectly conducted process. Dozens of experiences that I have should not have led to such scenes in an incident where the responsibility fell on us. It was a step taken with the good intention of stopping the outbreak, and it spread to some extent. I will be loyal to our glorious nation, which I never want to hurt, for the rest of my life, and may my dear President forgive me. I am leaving office as a Minister of Interior, which I have been holding with honor. Farewell to all friends and to my colleagues. May the God protect our nation. What happened? On April the tenth at ten p m, the Ministry of Interior declared a curfew in thirty metropolitan cities and Zonguldak for a period of forty-eight hours as part of novel coronavirus COVID nineteen measures. forty-five minutes after this decision was made public, the circular dated April the ninth containing details as to the scope of the curfew were shared with the public. The circular indicated that health institutions, bakeries, pharmacies and gas stations in places with a population of over fifty thousand people will remain open. However, as the decision of curfew was announced to the public two hours before the curfew entered into effect at midnight, several people rushed to the streets to buy groceries and bread from bakeries and markets. The resulting images and videos have caused public outrage.
With the instruction of our dear president. Later in the evening, Sülayman Soylu shared the details about the curfew on a live T V program. In referring to the curfew decision, he said, it was within the frame of our dear president's instruction. Speaking to Ahmet Hakan from Hürriyet newspaper today, Soylu said that he accepted the criticisms.
Okay. Minister of Interior Sülayman Soylu resigns from office. İçişleri Bakanı Sülayman Soylu görevden istifa etti. Okay. Resigns from office. Görevinden istifa etti. Interior, Minister of Interior, Interior yani İçişleri Bakanı. Okay. Minister of Interior Sülayman Soylu has announced that he has resigned from office. İçişleri Bakanı Sülayman Soylu görevden istifa ettiğini açıkladı. Okay. Has announced, bildirdi, açıkladı. The responsibility for implementing the decision of curfew for the weekend lies with me in its all aspects, Soylu has said in his statement on Twitter. Ee, Soylu Twitter'daki e, açıklamasında, Twitter'dan yaptığı açıklamada diyebiliriz. Okay. Um, hafta sonu için sokağa çıkma yasağı kararını uygulama sorumluluğu her yönüyle bana aittir. Responsible for implementing uygulama, okay, implementing decision kararı yani sokağa çıkma kararını uygulama e, sorumluluğu her yönüyle, okay, bana aittir. Hafta sonu için sokağa çıkma yasağı kararının uygulama sorumluluğu her yönüyle bana aittir. Okay. Minister Interior made a statement of his Twitter account in the evening today, April twelfth, and announced that he has resigned from office. Ee, İçişleri Bakanı, e, e, İçişleri Bakanı bugün akşam on iki Nisan'da e, ve on iki Nisan akşamı Twitter hesabından bir açıklama yaptı e, ve görevinden istifa ettiğini açıkladı. Minister made a statement on his Twitter account in the evening today, okay, and announced that he has resigned from office. Okay. İçişleri Bakanı on iki Nisan akşamı Twitter on iki Nisan akşamı Twitter'dan e, Twitter hesabından bir açıklama yaptı ve görevinden istifa ettiğini açıkladı. Okay. And announced that he has resigned from the office. Gördüğünüz gibi bakın haberlerde present perfect tense ve geniş zaman yapılar hep kullanılır. Çok kullanılır. Okay. Okay. The resignation of Sülayman Soylu has come amid public outrage over the last minute curfew declared in thirty-one cities for the weekend. Ee, Sülayman Soylu'nun um, Sülayman Soylu'nun istifası. Okay. otuz bir şehir e, hafta sonu için otuz bir şehirde hafta sonu için açıklanan okay, otuz bir şehirde hafta sonu için açıklanan e, açıklanan son dakika sokağa çıkma yasağından dolayı karşısında kamu öfkesi yaşandı veya ne diyelim halk öfkesi yaşandı. Halk öfkesine, halkın öfkesine sebep oldu diyelim son dakika açıklaması. Soylu has said in his okay, laborious and meticulously run process, the responsibility for implementing the curfew decision for weekend with the sole aim of preventing the spread of the outbreak lies with me in its all aspects. Um, Soylu bu e, zahmetli e, veya ne diyelim gayretle veya titizlikle yapılan bu zahmetli ve titizlikle veya gayretle, titizlikle yürütülen bu süreç e, bu süreçte yalnızca salgının yayılmasını önlemek amacıyla sokağa çıkma yasağı kararını uygulama sorumluluğu her yönüyle e, bana aittir. Her yönüyle ben sorumluyum. sorumluyum. Preventing the spread of outbreak lies with me in its all aspects. Yani tüm yönleriyle, her şeyle, okay, ben sorumlusu benim. The scenes that unfolded, okay, uh, albeit at limited hours in the beginning, conflicted with this perfectly conducted process. Um, başlangıçta da olsa, başlangıçta sınırlı saatlerde de olsa, um, sınırlı saat, ortaya çıkan sahneler, okay, ortaya serilen sahneler, ortaya çıkan sahneler um, mükemmel bir şekilde mükemmel bir şekilde yürütülen, okay, um, mükemmel bir şekilde e, yürütülen süreçle uyuşmadı. Süreçle conflicted, çatıştı. Sürece uymadı diyor. Dozens of experience that I have should not have led to such scenes in an incident where the responsibility fell on us. Okay. Ee, yani sahip olduğum düzineler, düzinelerce deneyim. Okay. Um, Deneyim. Sorumluluğu bize ait olan bir olayda bu tür sahnelere e, yol yol açmamalıydı veya yol açmamalıydım. Okay? I should not have let. Should have fiilin üçüncü hali. Okay. Geçmişte bir şeyin, okay, olan bir şeyin olmamasını dilemek. Mesela e, you should have at least bought a bunch of flowers, okay, for your girlfriend. En azından kız arkadaşına bir buket çiçek almalıydın. Almadın yani. Doğum günüydü, almadın. Okay, bir pişmanlık, bir e, kızgınlık diyelim. Pişmanlık. Should have fiilin üçüncü hali. Okay. It was a step taken with a good intention of stopping the outbreak and its spread to some extent. I will be loyal to our glorious nation, with which I never want to hurt, for the rest of my life, and my and may my dear president forgive me. Okay. And e, ne diyelim? Salgını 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 durdurulması ve yayılmasını, ya bir şekilde durdurup ve yayılmasını, bir şekilde salgının yayılmasını ve durdurulması için iyi bir niyetle atılmış, it was a step taken, it was iyi bir niyetle atılmış bir adımdı. Bir şekilde durdurulması ve yayılmasını önlemek için iyi niyetle atılmış bir adımdı. I will be loyal to our glorious nation. Um, hayatımın geri kalanında asla incitmek istemediğim, üzmek istemediğim e, e, veya nasıl söyleyeyim, e, I will be loyal to glorious nation. Şanlı milletime e, sadık kalacağım. Şöyle söyleyeyim. Hayatımın sonuna kadar sadık milletime, e, sağ, e, şanlı milletime, hayatımın sonuna kadar şanlı milletime sadık kalacağım ve asla e, üzmek istemediğim, okay, e, asla üzmek istemediğim e, Cumhurbaşkanımız, Cumhurbaşkanıma, okay, uh, I will be loyal to our great nation which I never want to hurt. Okay. Yani incitmek istemediğim ve hayatımın sonuna kadar sadık kalacağım milletim ve sevgili Cumhurbaşkanım beni e, affetsin. Okay.
I'm leaving the office of the Minister of Interior, which I have been holding with honor. Okay. Onurla, e, şerefle, onurla yürüttüğüm İçişleri Bakanı e, görevimden, İçişleri Bakanı görevimden ayrılıyorum. Okay. And tüm arkadaşlara, dostlara, e, meslektaşlarıma okay, veda ediyorum. Hoşça kal diyorum. E, May the God protect our nation. E, Allah milletimizi korusun. Ne olmuştu diyor. What's happened? On April tenth at ten p m, the Ministry of Interior declared a curfew in thirty metropolitan cities and Zonguldak for a period of forty-eight hours as a part of novel coronavirus uh, COVID nineteen measures. Okay. İçişleri Bakanlığı on Nisan günü saat yirmi ikide e, Covid on dokuz önlemlerinin bir parçası olarak e, otuz metropolitan şehirde ve Zonguldak'ta kırk sekiz saatlik okay, kırk sekiz saatlik bir sokağa çıkma yasağı ilan etti. Okay. E, declared a curfew. Bir sokağa çıkma yasağı ilan etti. Um, forty-five minutes after this decision was made public, the circular dated April ninth con containing details as to the scope of the curfew were shared with the public. Okay. Ne diyelim? E, kırk beş dakika sonra sokağa çıkma yasağının kapsamıyla ilgili, okay, scope of the curfew kapsamıyla ilgili, içeriğiyle ilgili, kapsamıyla ilgili e, ilgili ayrıntıları içeren dokuz Nisan tarihli genelge kamu, kamuoyuyla, halkla paylaşıldı. Okay. Contains scope of curfew were shared with the public. Halkla paylaşıldı, kamuoyuyla paylaşıldı. Uh, the circular indicated that um, genelge uh, that health institution, bakeries, pharmacies and gas stations in place with population of over over fifty thousand people will remain open. Um, e, ne diyelim? Genelge elli binin üzerinde nüfus olan yerlerde sağlık kurumlarının, fırınların, eczanelerin ve benzin istasyonunun açık kalacağını belirtti. Will remain open. Okay. Population of fifty thousand people, elli bin üzerinde popülasyonu olan. Okay.
Ama however, burada bakın yine bir kontrast var. Ancak sokağa çıkma yasağı kararı sokağa çıkma yasağı e, gece yarısında yürürlüğe girmeden iki saat önce kamuoyuna duyurulduğu için e, birkaç kişi caddeler, caddelere veya insanlar caddelere e, kendilerini attı veya caddelere e, yoğunlaştı. Caddelerde toplandı. E, fırın ve marketlerden yiyecek ve ekmek satın aldı. Okay. This curfew was announced to the public two hours before the curfew entered into the effect of mid, uh, effect at midnight. Several people rushed to the streets. Caddelere yoğunlaştı. Caddelere kendini attılar. Yani caddelerde toplandılar. Rushed to the uh, streets to buy groceries and bread from the bakeries and markets. Resulting, resulting images, e, ortaya çıkan görüntüler ve e, videolar kamuoyunun öfkesine, have caused public outrage, öfkesine sebep oldu. With the instruction of our dear president, okay, um, Sayın Başkanımızın, sevgili Başkanımızın e, açıklamasıyla, talimatıyla, okay, later in the evening, Sülayman Soylu shared the details about the curfew on live T V program. In referring to the curfew decision, he said it was within the frame of our dear president instruction. Um, akşamın ileri saatlerinde Sülayman Soylu sokağa çıkma yasağı hakkındaki ayrıntıları canlı bir canlı bir televizyon programıyla um, ne yaptı? Buraları paylaştı. Okay. And in referring to the curfew decision, hmm, sokağa çıkma yasağının kararına atıfta bulunarak, referring to the curfew decision, he said um, it was within the frame of our dear president instru instruction. Um, bu Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatı çerçevesinde oldu dedi. Okay, speaking to the Ahmet Hakan from Hürriyet newspaper today. Bugün Hürriyet Gazetesi Ahmet Hakan ile konuştu. Soy, konuştu. Soylu said that Soylu um, eleştirileri kabul etti. Accepted the criticism. Ahmet Hakan reportedly called Soylu upon criticism about curfew. Um, Ahmet Hakan'ın sokağa çıkma yasağı hakkındaki eleştiriler üzerine Soylu'yu aradığı bildirildi. Called, reportedly called, aradığı bildirildi. In terms of its timing, um, zaman açısından Karar bakanlığımıza ait dedi. In terms of timing, the decision belongs to our ministry. Soylu told Hakan, Hakan'a söyledi ve ekledi ki, şunu ekledi. E, bunu bir daha söylüyorum dedi. Tekrarlıyorum, yineliyorum. I have accepted the criticism as well. E, şeyleri, e, eleştirileri kabul ediyorum. I also accept the insults. E, aşağılamaları, hakaretleri de kabul ediyorum dedi. Okay. E, but President uh, didn't accept his resignation. Okay. So uh, I'm very appreciated. Sayın Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan bu istifayı kabul etmedi. Buna da memnun olduk tabii ki. Evet. Böyle bir haberimiz, haber e, de yine beraber üzerinde çalışmış olduk arkadaşlar. Evet. It is all for now. See you later. Cheers.